Burada bayağı böyle küçük bir kardeşlerim kadrosu kurulmuş.
Tabii ki.
Eren var, Berkali var, sen varsın. Böyle ilk karşılaştığınızda duyduğunuzda neler hissettiniz? Nasıl bir buluşma anıydı?
Ya şimdi şöyle, hani biz karşılaşmış olmuyoruz. Çünkü Eren'le ben özellikle arada Berkay, zaten Berkali herkesle iletişim halinde olabilen bir insan yani.
Evet.
Çok insan bir insan.
Hı hı.
Eren'le ben zaten iletişim halindeyiz. Yakınız yani, sürekli tatiller, matiller. Biz dışarıda da bir arkadaşlığımız, sosyal hayatımız var.
Hı hı. Görüşüyorsun.
Yani şey, hani birbirimizi yeniden görmüş gibi olmadık ama yani böyle şey, ya tanıdık yüzler güzel. İnsan bir güvende hissediyor kendini.
Değil mi? Evet.
Ya en azından yarın bir gün başlarına bir şey gelse en azından ben buradayım. Benim başıma bir şey gelse onlar burada biliyorlar yani.
Onlar burada. Bir de şehir dışında olmak o noktada daha konforlu olsa gerek.
%100. Ya bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Hani ne olursa olsun çocukluktan beri biliyorsun ya birbirini. O bir empati oluşturuyor.
Evet.
Ama onun dışında gerçekten baktığım zaman, yani kendi adıma demiyorum ama Eren'le Berkali adına söylüyorum, yaşlanmışlar.
<laughs> Bunu beklemiyordum.